Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda İslam'ın önemli bir değeri olan yetimlere olan merhameti ve Peygamber Efendimizin bu konudaki örnek davranışlarını ele alacağız. İslam'da yetimlere verilen önem büyüktür. Bir yetim küçük yaşta anne veya baba kaybı yaşamış bir çocuktur. Bu çocuklar sevgiye, bakıma ve rehberliğe daha fazla ihtiyaç duyarlar. PeygamberEfendimiz kendisi de yetim olarak büyüdüğü için yetimlerin halini çok iyi anlar ve onlara daima şefkat ve merhametle davranır. PeygamberEfendimiz sadece yetimlere değil, tüm Müslümanlara yetimlere şefkatle davranmayı öğütler. Bir yetimin başını okşamak bile büyük bir sevap kazandırır. Peygamberimiz, kim sırf Allah rızası için şefkatle yetimin başını okşarsa, elinin değdiği saçlar sayısınca ecir ve sevap kazanır, demiştir. Peygamberimizin hayatından örnek vermek gerekirse, Ebu Seleme adlı sahabi bir savaşta şehit düşmüş ve beş yetim çocuk bırakmıştır. Peygamberimiz bu çocuklara öz babalarını aratmayacak şekilde şefkat ve merhametle davranmıştır.